Kadına ait e, tüp bebek uygulama sebepleri e, daha çok birinci sırada tabii ki e, tüplerin kapalı olduğu kadınlar. E, İkinci olarak yumurtlamanın e, konvansiyonel yöntemlerle, basit yöntemlerle e, gerçekleştirilemediği kadınlar. Bunlar polikistik over sendromlu kadınlar, düşük over rezervi olan kadınlar, ileri yaştaki otuz yedi yaşın üzerinde olan kadınlarda üreme fonksiyonları sürece bağlı olarak gittikçe azalmaktadır. Bunlarda yardımcı üreme teknikleri öncelikli tedavi olarak düşünmemiz gereken tedavi yöntemlerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine kadına ait, kadın uterusuna ait, rahimine ait bebeğin tutunmasına engel olacak bir takım problemler varsa, örneğin miyomlar olabilir bunlar, sineşi dediğimiz yapışıklıklar olabilir, rahimin doğuştan problemleri olabilir. Bunlar da yine tüp bebek yöntemlerinin kullanılmasını gerektiren sebeplerdir. Bunun yanı sıra endometriozis dediğimiz yapışıklıklar hem tüplerin yapışmasına sebep olarak doğal yöntemlerle kadının gebe kalmasını engellemektedir. Hem de yumurtalık rezervini azaltıcı oluşan çikolata kistleri sebebiyle rezerv azaltıcı problemlere sebep olarak kadının gebe kalmasında olumsuz etki yapmaktadır. Yine e, genetik bir takım problemler, mozaik Turner sendromları gibi veya genetik hastalık taşıyıcısı olan çiftlerde de yine e, tüp bebek yöntemlerini uygulamaktayız.